Merhaba arkadaşlar, Matematik Burada kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz açıklama yapayım. Ne çalışacağız, ne çalışmayacağız, müfredatla alakalı nasıl değişiklikler oldu, bunlar hakkında yorum yapmak istiyorum. O yüzden buradayız. Açıklama yapıp biraz daha netleştirmeye çalışalım kafanızdakileri. Şimdi öncelikle biliyorsunuz Y K S yirmi beş yirmi altı Temmuz'a ertelendi. Yani önümüzde Mart, hadi Mart'ı saymadık, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz'un tamamı var. Demek ki yani önümüzde zamanımız var. Milli Eğitim'in müfredatında açıkladığı on ikinci sınıfın ikinci dönemi yoktu. Bu demek oluyor ki, bu demek oluyor ki limit, türev, integral ve çemberin analitiği konusu yok arkadaşlar. Geçen seneki soru dağılımlarını şöyle bir incelediğimizde limitten iki soru, türevden beş soru, integralden alan dahil üç soru ve çember analitiği çıkmıştı. Çember analitiğinden bir soru yoktu. E, haliyle şu an çıkmayacak konular dediğimiz yer on soru ediyor arkadaşlar. on soru. Yani demek ki Ö S Y M bu sene karşımıza çıkaracağı sınavda on tane farklı konudan soru yerleştirecek bu sınava. Şu anki normal dağılımda kümelere bir, temel kavram üç, bölme bölünebilme bir, logaritma üç, fonksiyon iki, eşitsizlik yani basit eşitsizlik, mutlak değerden birer tane, dizi parabolden birer tane, kümelerden bir tane, polinomdan iki tane, permütasyon kombinasyondan iki tane ve trigonometriden üç tane sormuştu. Ardından da diğer on tane soruyu sormuştu ve geometri sormuştu. Şimdi karşımıza şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Bana göre, bana göre diyorum yine. Ya, ya bu yorumları yaparken zaten hep kişisel yorum yapıyoruz. Sadece biraz daha tahminlerimiz tuttuğu için bu kadar e, net konuşabiliyoruz. Bana göre trigonometriden arkadaşlar net artacak, soru artacak. Trigonometri soyu, sarı, soyu, soru sayısı artacak, özür diliyorum. Ve geometri e, artmasını bekliyorum. Yani geometriden iki tane soru fazla çıkabilir diye tahmin ediyorum. Trigonometriden bir ya da iki tane arttırılabilir diye tahmin ediyorum. Yani üç dört soruyu geometri kısmı üstlenecek gibime geliyor. Trigonometri dahil tabii. Onun dışında arkadaşlar nereden soru sorulacak diye bir dünya sorular geliyor. Evet, bir dünya yer var çünkü. Şimdi mutlak değerden, mutlak değerden, basit eşitsizlikten ve temel kavramlardan gerçekten hem T Y T, T Y T'nin üzerine A Y T'ye monte edilebilecek çok fazla soru çeşidi var. Yani bu demek oluyor ki mutlak değerden, basit eşitsizlikten ve temel kavramlardan veya bölme bölünebilme, bunlardan soru ekleyebilirler. Geçen sene temel kavramlardan üç tane soru vardı A Y T'de. Bu sene onu dörde belki de beşe çıkartabilirler. Logaritmadan üç soru vardı, yine yeterli. Fonksiyondan iki soru vardı, belki bu üçe çıkartabilir çünkü T Y T'de de vardı aslında. Arkadaşlar poli, özür dilerim, parabolden yani grafikten insanlar genelde grafik çözemiyorum diye kaçtığı bir konudur. Ama bu sene benim tahminime göre parabolden soru artabilir çünkü biliyorsunuz A Y T biraz daha şekilsel, grafiksel oluyor. E bu da ulaştırabileceği yani grafik sorabileceği en büyük konulardan bir tanesi.
Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar, on tane soru dağılımı var. Geometriye ağırlık verin lütfen diyorum. Ve T Y T'deki mutlak, eşitsizlik, bölme bölünebilme, temel kavramlar, çarpanlara ayırma, bu konular arkadaşlar A Y T'ye çok kolaylıkla monte edilebilecek sert sorular sorulabilecek konular diye düşünüyorum. Bunlara önem vermenizi düşün istiyorum. Parabolü, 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 parabolü unutmayın. Arkadaşlar permütasyon, kombinasyon, olasılıktan geçen sene iki soru geldi. Bu da üçe çıkartabilirler. Yine söylüyorum, trigonometri, geometriye ağırlık verin istiyorum. Sizleri seviyorum. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Konu çekimleri devam ediyor. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.